AMD, grafik teknolojileri alanında önemli bir adım atarak Fidelity Super Resolution, FSR serisini geliştirmeye devam ediyor. FSR, oyun performansını artırırken görsel kaliteden ödün vermemek amacıyla tasarlanmış bir teknolojidir. Her yeni sürüm, daha iyi sonuçlar ve optimizasyonlar sunarak oyunculara daha hızlı ve akıcı bir deneyim sağlamaktadır. Şimdi, AMD'nin FSR 4 teknolojisini derinlemesine inceleyelim. AMD Fidelity Super Resolution, FSR, yüksek çözünürlüklerde bile oyunların daha yüksek kare hızlarına ulaşmasını sağlamak için tasarlanmış bir upscaling teknolojisidir. FSR, düşük çözünürlüklerde çalışırken görüntülerin kalitesini artıran bir algoritma kullanarak GPU üzerindeki yükü hafifletir. Bu sayede düşük çözünürlüklerde oynayan bir oyuncu, daha iyi görsel sonuçlar elde edebilir. FSR 4, bu teknolojinin dördüncü neslidir ve bir dizi yenilikçi geliştirme sunar. Özellikle yapay zeka destekli yükseltme ve yeni algoritmalarla FSR 4, önceki sürümlerden çok daha verimli ve daha az kaynak tüketen bir çözüm sunmayı vaat etmektedir. FSR 4, yapay zeka destekli algoritmalar kullanarak daha yüksek doğrulukla görüntü işleme yapar. Bu sayede düşük çözünürlükteki görsellerin daha net ve detaylı bir şekilde yeniden oluşturulması sağlanır. FSR 4, tıpkı DLSS, Deep Learning Super Sampling teknolojisinde olduğu gibi, resimlerin her bir pikselini daha doğru bir şekilde iyileştirir. AMD, FSR 4 ile yüksek performans ve verimliliği birleştirmiştir. Oyuncular, 1080p veya 1440p çözünürlüklerde bile 4K çözünürlük deneyimi yaşayabilirken, FPS, frame per second, saniye başına kare, değerlerinde ciddi bir artış gözlemlerler. Bu, özellikle oyunlarda daha stabil ve kesintisiz bir deneyim anlamına gelir. FSR 4, eski sürümlerden çok daha keskin ve doğal görseller sunmaktadır. Yüksek çözünürlükteki oyunların daha net ve etkileyici görünmesini sağlayan yeni algoritmalar, oyunculara görsel açıdan tatmin edici bir deneyim sunmaktadır. Bu özellik, görsel kalitenin yanı sıra kullanıcı deneyimini de iyileştirir. FSR 4, AMD'nin ve Nvidia'nın grafik kartlarını desteklerken, Intel'in yeni nesil grafik işlemcilerini de kapsayan geniş bir donanım desteği sunar. Bu sayede çok farklı donanım kombinasyonlarına sahip kullanıcılar, FSR 4 teknolojisinden yararlanabilirler. FSR 4, yalnızca mevcut nesil oyunları değil, gelecekte çıkacak olan oyunları da desteklemek için tasarlanmıştır. Oyun geliştiricileri, bu teknolojiyi oyunlarına entegre etmek için daha kolay bir yol bulacaklar ve böylece FSR 4 teknolojisi daha geniş bir oyuncu kitlesine ulaşacaktır.
FSR 4, her oyuncu için farklı sonuçlar sunabilir, ancak genel olarak düşük çözünürlüklerde yapılan oyunlarda büyük bir performans artışı sağlar. Özellikle 1080p çözünürlükten 4K'ya kadar çıkmak isteyen oyuncular, bu teknoloji sayesinde yüksek kare hızlarına ulaşabilirler. AMD'nin sunduğu bu yenilik, özellikle eski oyunları oynarken bile yüksek performans elde etmek isteyenler için harika bir çözüm sunar. AMD, FSR 4'ün 2025 yılı itibariyle daha geniş bir destekle piyasaya sürülmesini planlamaktadır. Bu, kullanıcıların yeni nesil oyunlarda bu teknolojiden tam anlamıyla faydalanmalarını sağlayacaktır. Oyuncular, FSR 4'ün desteklendiği oyunlarla birlikte, grafik kartı performanslarında ciddi iyileştirmeler ve daha akıcı bir oyun deneyimi yaşayabileceklerdir. FSR 4, AMD'nin oyun dünyasındaki en son yeniliklerinden biri olarak karşımıza çıkıyor. Performans artırma, görsel iyileştirme ve donanım uyumluluğu gibi özelliklerle, bu teknoloji hem oyuncular hem de oyun geliştiricileri için büyük bir avantaj sunuyor. FSR 4 ile AMD, oyun dünyasında devrim yaratacak bir adım daha atıyor ve daha iyi bir oyun deneyimi vaat ediyor. Kanalıma abone olun.